Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Trust Wallet'tan nasıl 100 Cosmos token kazanılır onu göstereceğim. Hemen Trust Wallet'ımızı açıyoruz. Cosmos token linkini aşağıdan videonun açıklama kısmından kopyalıyorsunuz. Tarayıcı sekmesinde buraya yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra Ethereum ağını sol üstten Smart Chain olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. Aşağıya iniyoruz. Claim Airdrop diyor. Buraya tıklıyoruz. Biraz daha aşağıya iniyoruz. Ve burada sadece 10.000 kişinin alabileceği, ilk 10.000 kişinin alabileceği Claim 200 Cosmos token'i tıklıyoruz. Cüzdanınız bağlı mı diye soruyor. Bağlayalım. Tekrar aşağı iniyoruz. Claim Airdrop'a tıklıyoruz. Bir daha aşağı iniyoruz. Ve Claim Cosmos token'a tıklıyoruz. 2.22 dolara doğrula diyoruz. Ve arkadaşlar artık Cosmos token 200 Cosmos token elimizde oluyor. İlk 10.000 kişi için geçerli. Sağ üstte gözüken çubuklara tıklıyoruz arkadaşlar. Yine açıklama kısmında vermiş olduğum token'ın ID'sini kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Ağını, Ethereum ağını Smart Chain olarak değiştiriyoruz. Contract adresini de yapıştırıyoruz. Kaydet diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 200 Cosmos token'ımız artık elimizde. Bu ve bunun gibi birçok airdrop'tan anında haberdar olmak için kanala abone olup videonun beğenip ve kanalın bildirim zilini açıp bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.